Hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf CTN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle World Champ Soccer videosu çekiyorum. Ve video dışında Levent Ateş sakatlandı. Falcao gir. Dur bekle, en kötüsünü sokayım lig maçında. Geç. Sen de geç. Oğlum bütün takım mı yorgun olur ya? Neyse, Nuri Yıldız yerine geç sen. Sen de geç. Pisan yerine. Biantin gel. Son olarak. Şimdi Radim golü. Bunların dışında tek nedir? Yorgun olmayan bu var zaten. Ofansif değil lan. Dengeli. Ve arkadaşlar Kuzey yanımda değil. Çünkü Allah'ın cezası top şişiriyor. Diyorum gel video çekek. Hala top şişiriyor. Bu arada ben onların evindeyim. Niye her gün bunların evindeyim derseniz zaten evlerimiz yan yana. Ondan direkt her gün bunlardayım. Neyse, atak kazandık. Sana pas verdim. Sen de buna verdin. Falco, Falco. Falco, Falco 1-0 öne geçiriyor Falco. Neyse, sonra konuşuruz. Başı ve ilk yarı 1-0 bitiyor. 1-0. Öf ya. Fenerbahçe berabere kaldı. Neyse, pazartesi günü Galatasaray maçı var. En iyi takımımızla onları yenmeyi planlıyoruz. Arkadaşlar bu arada en kötü takımımız olsa bile yeniyoruz. Adamlarda o kadar olamaz. Torreira yok, Emirhan Baltacı yok, Evren Elmalı yok, Osman yok, Leroy Sané yok, Torreira yok, Singo yok. Bilmem daha kaç kişi yok da bir tane oyuncular da kırmızı kart bir de zekalı yani. Bu arada GSR olanlar özür dilerim ama sizi yeneceğiz.
Neyse maçı biz kazandık yani 90. 80. dakikada pozisyon vermez oyun. Ve 57 puanla birinciyiz. Neyse geldim hemen 57 puanla birinciyiz. Neyse. Pozisyon gelene kadar konuşmayacağım. Ve arkadaşlar alttan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay. Ya bu gerizekalı kuzey de geç kaldı ha, gelmedi. Lan oğlum 41. dakika.
Hayır.
Ha, bize de 41. dakika verir. Ama bok gibi açı verir. Ya oğlum doğru düzgün bir yere çık lan artık. Yeter lan yeter. Mario Falco! Mario Falco! Ha ha. Neyse ilk yarı 1-1 bitti. İkinci yarı Fenerbahçe atak kazandı. Fenerbahçe Serkan Doğan gol atıyor. Doğan Eseli, Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Yanlışı var. Sorulara biteriz. Level 2 var. Baba Bu arada arkadaşlar gerçek söylemiyorum ha. Sakın. Ve 3-1 oluyor. Ve 4-1 oluyor. 4-1. 1-0'dan 4-1 yapıyor Fenerbahçe. İnşallah 5-2 biter. Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçı. 2-0'dan 5-2. Asensio 2 gol. Talisca 1 gol. Yusuf En-Nesyri 1 gol. Jhon Duran da 1 gol. Yok, Jhon Duran yoktu gerçi. Archie Brown da bir gol attı. O Real'e karşı oynuyoruz. Radim golü gir. Sen de gir. Sen de gir oyna. Oğlum nerede lan Eriksen falan diyecektim. Burada Eriksen, Eriksen, Eriksen. Eğer Eriksen, Eriksen'dir. Oo.
Neyse en iyi kadroyu stoperleri de dahil edeyim en iyi kadro olarak. Dur, bir tane daha stoper olacak. Neyse, en iyi kadrom şu an hazır. Ve Real Madrid'i yenmeye gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada Şampiyonlar Ligi'ndeyim, onu söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasında Fenerbahçe Real Madrid'i yenebilecek mi? Real Madrid Fenerbahçe'yi yenebilecek mi? Fenerbahçe'nin çok güzel oyuncularına karşı Real Madrid'in de çok güzel oyuncuları var. Ona bakılırsa Real'de Arda Güler gitti oyunda. Onlar Real Madrid'i yenebilir. Hatta Vinicius Junior de oyunda. Tabii ki de yedek değil, emekli oldu ve Mbappe de oldu. Real Madrid'in yine pozisyonu hala 0-0. Fenerbahçe pozisyon gelmiyor. Real Madrid yine bir atak yapıyor. Real Madrid, Real Madrid ve gol! Real Madrid'in golü. Fenerbahçe bu sefer atak yaptı. Fenerbahçe ve gol! Yürü atıyor golü. Durum 1-1. 1-1 yine. Yine Real Madrid yapıyor. Son anda engelliyor. Giroud atıyor golü. Fenerbahçe yine bir atak yapıyor. Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe ve gol. 2-2. Fenerbahçe gol atıyor ve 2-2 duruyor. İlk yarı 2-2 bitiyor. Bir mucize olabilirse Real Madrid yine atak yapıyor. Son anda karşı İsrail kaleci. 56 57 58 70. dakika oldu. Neredeyse 70. dakika, 70. dakikada Fenerbahçe pozisyon Real'de galiba ve maç berabere mi bitiyor? Hayır. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Tablet bana dedi, özür dilerim. Ve Fenerbahçe atak yaptı. Kuzey baga girdi değil mi tablet?
Ben daha yeni geldim. Ne olduğunu bilmiyorum.
Evet, Kuzey daha yeni.
Ben de anlamadım.
Fenerbahçe ile atağa geçiyor. Fenerbahçe! Fenerbahçe!
Mal mısın oğlum? Niye abartıyorsun gerizekalı ya?
Hele hele mi yapayım? Tövbe tövbe.
Sapık mısın oğlum sen?
Ona diyorum işte.
Ya tamam.
Öyle mi yapayım?
Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı.
Ben dedim.
Ben yoktum. Düşman yoktu.
Fenerbahçe.
Düşman yoktu. Atatürk yoktu.
Fenerbahçe. Fenerbahçe. Ve gol, Radim golü. Radim golü 2-1 yapıyor.
Ya sen spikerlik de yapıyorsun. Sen boş ver. Sen oyna. Ben konuşacağım bu. Sus.
Dakika ilerliyor. Maç 2-1. Real Madrid ata. Real Madrid şut kaleci.
Karşıyız.
Ne karşı?
Karviz. Bakayım.
Diego Gomez yok muydu?
Oğlum Diego Gomez'i yedekte bıraktık ya. Son anda direkten seken top. Hayır. Hayır. Real Madrid'in atak sonrasında 2-2 beraberlik. Real Madrid'in atak yapıyor. Real Madrid. Ve son anda kurtarıyor oyuncunun tam göremedim. 67-69. Neyse biz maçı geçip gelelim. Arkadaşlar maçın içinde pozisyon verdi. İsterseniz Kuzey'e sorun.
Evet, bu sefer doğru söylüyor.
Ne alaka doğru söylüyor. Her zaman
Ya sus bak, çok boş yapıyorsun ha. Boş yapma bana.
3-2.
Spiker benim yok. 3-2 Fenerbahçe öne geçiyor. Son dakika. Real Madrid geliyor. Şut kaleci.
Ve bitti. Maç bitti. Ve liderlik bizim.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden lider olarak çıkıyor. Arkadaşlar lideriz.
Vurma lan.
Mal gibi bağırmasın değil mi arkadaşlar? Oy! Beşiktaş'tan sonra bir ilk.
Ne?
0 mağlubiyet, 0 beraberlik. Beşiktaş 0 mağlubiyet almıştı.
Ben ligde de öyleyim.
Namağlup tek şampiyon olacağız. Yok lan,
Oğlum zaten lig daha kolay lan.
Arkadaşlar namağlup tek şampiyon Beşiktaş'tır. Değil mi Yusuf?
Yediğimiz gol 11 olsa bile attığımız gol Trabzonspor.
61.
Yani
Kimse altın ayakkabı kazanacak mı bu sezon?
Kazanamaz.
Arkadaşlar ilk takımımızı size gösterelim. Bak burada birincisi Yusuf Erdoğan.
Hayır, ilk takımımız Kahramanmaraş bu arada üst lige çıktı.
Yusuf,
Alanyaspor al lige. Ha, Alanyaspor burada.
Onlardan Yusuf Erdoğan'ı alsana bir.
Aa, Deniz Aksoy.
Deniz Aksoy 68 düştü. Garip.
Alak mı?
Yani mal mısın oğlum? O Yusuf Erdoğan'ı biz almıştık. Baksana kaç oldu. Belki onu transfer ederiz buraya. Dur dur.
Lan benim kadromda gördüm. Ben benim kadroyu değiştirmem lazım.
Real Fener Cimbom'un yendiği gibi 3-2 yendik arkadaşlar. Gole gidiyor. Radim
Radim golü ve gol atıyor bak. Golü de iyi çıkartırsanız gol olur. Ha. Ha. Arkadaşlar Kuzey topu şişirecek. Miş. Ana! 23. dakika. Fenerbahçe'li oyuncular son anda kaleci son anda. Başakşehir 1-0 yeniliyor. Fenerbahçe Başakşehir'i 1-0 yeniyor. Ve ilk yarı bitmek üzere. İlk yarı son anda Başakşehir Beşiktaş'ta. Ve ilk yarı 1-0 bitti. Fenerbahçe hemen atak yaptı. Ne vuran lan?
Çok boş yapıyor.
Sana ne?
Boş yapma lan. Oğlum atarlanırsan vururum ya.
Radim golü! Radim golü! Ve yine Fenerbahçe atak yapıyor. Fenerbahçe'nin
Ay göt göt.
Başakşehir son anda geldi. Başakşehir, Başakşehir. Tamam kale. Lan ne oldu oğlum?
Oğlum ne oluyor? Ya son anda savunma. Direkt böyle mal mal gerizekalı gerizekalı götünden konuşuyor gibi konuşma. Böyle havalı konuş.
Sana ne?
Sanki götünden konuşuyorsun. Arkadaşlar buradan Vahit'le Ozan'a selamlar.
Video yorum atın lan.
Falan. <laughs> Şaka şaka bize lan yok. Yorum atabilirsiniz. Ama gene de atın.
Radim golü ve golü atıyor.
Ve arkadaşlar 50 abone son atın.
Ve Adnan golü atıyor ve 4-0.
Radim golü bu sene şampiyon oldu. Gol kralı.
Şampiyon nerede?
Şampiyon.
Şampiyon nerede? Ve maç 4-0 bit. Hayır, son anda Başakşehir atan çıktı.
Direkten döndü.
Bir seken top ve değişiklik yapacağım artık ne bok yapabilirlerse. Yani burada da şans veriyorum. Allah benim cezamı vermesin. Amin. Amin desene lan.
Ne diyorsun lan?
Oğlum bak seni döverim ha.
Sen kimsin oğlum? Velet.
Velet mi?
Velet animasyon.
Neyse 4-0.
Bitti.
Hat-trick yap.
Kazandık.
Radim golü hat-trick yapıyor ve tabloya geçemiyor maalesef.
Oğlum Mario Falcao'ymuş. Senin gol kralı şu an. Onu yap o zaman.
Neyse ben kadroyu değiştiriyorum.
Bir.
Bu arada evden oldu Tamer.
Ne?
Taner Ateş.
Taner Erdem olmasın?
Ha şu.
Hı. Evet.
Taner Ateş diyorum. Levent Ateş sakatlandı.
Hı.
Neyse arkadaşlar odaya baskın atıldı, şaka şaka.
İskender Yiğit 17 yaşında genç çocuk.
Şu Kuzey'in kardeşi Cemre Allah'ın belası odaya girdi de.
Ne diyorsun lan çocuğa? Oğlum düzgün konuş ha çocukla. Abi de. Hadi.
Bak kulağımı çevirme.
Çevirme mi? Oğlum sen çevirme misin? Kuzu çevirme. Akif. Arkadaşlar Fener Cimbom derbisini kim kazanır? Yorum yazmayı unutmayın.
Belki pazartesiden sonra yayınladık. Nereden bilsinler?
Seni ilgilendiriyor mu lan? Belki biraz sonra yayınlayacağız.
Evet lan.
Allah Allah.
Oğlum bugün pazar mı? Ha, cuma. Cuma diyorum lan, pazar. Cumartesi diyor.
Hadi ya. Ha şükür. 44. dakikada veriyor ya.
İskender Yiğit. İskender.
Bize de İskender ısmarlasana Yiğit. Ah ki kahko.
Falcao'ya ver Falcao. İçeride sarışın kafalı 91 numara.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum 91 numara Falcao.
Ne sandın oğlum? Bak bu da sarı kafalı.
O sarı kafalı yiyor. Turuncu gibi. <laughs> Fake attın. Attın pasını.
Oğlum Falcao'nun önü kapalı lan.
Oğlum ulan mı? Bak.
Evet oğlum. Ne sandın oğlum?
Kıllı pozisyon.
Neden? <laughs> Ağzını canım ha.
Ay gel lan gel. Hadi gel.
Ya oğlum bak. Bak gol yiyeceğiz.
O öyle atar giderle olmuyor. İcraata gelince icraat. İcraat icraatta kalıyor sonra. Tamam mı? Adam
Adam ne kadar? Ne üşendin oğlum?
Ya konuşma lan melek.
Sus sen be be.
Yedi şimdi böyle.
Senin ben ağacına şişeyim.
Var ya.
Son anda pozisyon geldi. Abo!
Falcao bitir. Böyle göt göt götünden konuşma diyorum. Adam gibi böyle Falcao.
Falcao!
Böyle Türk spikerlerin konuştuğu sen götünden konuşur mu gibi konuşuyorsun.
Yani senin gibi.
Sana benziyor. Oy! Velet. Velet ya gezegeni arkadaşlar.
Kendinden bahsetme ne?
Oğlum diyene bak, velet ya gezegeni.
Steve Benton, Falcao! Falcao! Mario Falcao! Topu çeviriyor. Falcao! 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 Mario Falcao son anda kaleci. Al Türk spikerleri gibi konuşamadı değil mi?
Sen şey değilsin. Aman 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 Mert.
Mert! Son anda Mert! Ahtapot musun?
Mert!
Örümcek misin? Ahtapot musun? Mert! Ama en büyük
Atak
En büyük Volkan Demirel. En büyük Volkan Demirel.
Ya senin oyuncuların var.
Senin ben ağzını sikeyim.
Değiştir.
<laughs>
79'da orta sahaya koysana oğlum onun yerine.
Ben derbi maçı.
Bak derbi maçında niye düşük orada adam koydun? Yüksek oyuncu adam.
Ciddi misin?
<laughs> Ben malım. Ya derbi maçında koymuyor. Neyse Şampiyonlar Ligi'nde koyarız artık. <laughs> Bu arada bu oyunda Galatasaray maçı derbi maçı değil.
Niye?
Galatasaray boş mu oyunda? Gerçi gerçekte de boş.
Anladım. İşte siz şu an önünüzde ya. Her şey pazartesi günü yapılacak. Fenerler like atmasın. <laughs> Şaka şaka.
Fenerliler mi yener Kuzey GS'liler mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kimin gelmesini istiyorsun?
Bilmiyor. Bilmiyor.
Kimin gelmesini istiyorsun?
Ben bilmiyorum.
Söyle söyle.
Rafa Silva'nın yenmesini istiyorum.
E söyle ya.
<laughs> Ama Rafa Silva size ne yapmamıştı?
Söyle, Beşiktaş mı Fenerbahçe mi?
Ya Fener Beşiktaş'ın yanından bile geçemez oğlum.
Ha, GS mi Fenerbahçe mi?
<laughs> Adam kendisi bile biliyor yanımızdan geçemeyeceklerini ya.
Daha geçen hatırlatırız ne oldu?
Aynen. 10 kişi. Teknik direktörümüz de yoktu.
Arkadaşlar
Konuşma. Teknik direktörümüz de oyuncu kırmızı kart görmeseydi. Lan sen biliyor musun? Sergen'in yurt dışında bahis oynamışlar. Sergen %1 milyon, %1 milyon kırmızı kart görecekmiş. %100'den fazla. Bu nasıl maçtan önce mümkün olabiliyor? Hadi açıkla bunu. Ama Mourinho yapsa.
Arkadaşlar Fenerliler tabii ki de 1000 like atsın.
Aynen. Ya bu video 1000 like gelirse YouTube'u bırakıyor hadi.
Lan bu YouTube'a 1000 like gelse Kuzey götünü açacak.
<laughs> Aynen. Aa,
Mal benim önümde değil ki.
aa,
Şaka lan şaka.
aa. Aman. Hadi lan bu video 1000 like gelirse Yusuf size bir günde 6 tane video atacak.
Abart.
Tamam abartıyorum 10.
Düş.
<laughs> Abart dedim oğlum. Abarttım. Abartma olduğundan ya fazla göstermek ne?
5 tane atarım en kötü. Arkadaşı var. Bakın.
Gol.
Saat 14.24'te bu videoya eğer 1000 like gelirse 2 gün içinde ben bu 2 günden neydi bir gün sonra tam 10 tane video atacağım.
Uy. Ve arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Görüşürüz.
Abartma.
Mutlu kalın. Bay bay.
Lan oğlum ya Levent Ateşi.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.